Güzelleşti sohbet köşen. Yanımda Ece Balamir, Türkiye ikinci güzeli ve Defne Samyeli. O günden bugüne neler oluyor Ece Balamir?
Ben <laughs> daha önce bir şey düzeltmek istiyorum. Benim adım Ece Balamir değil, Aslıhan Koruyan.
Aa, efendim?
Aslıhan Koruyan.
Aslıhan Koruyan.
Koruyan.
Evet.
Ve yurt dışında böyle temsil edeceğim için bütün Türkiye'ye açıklamak istiyorum. Ve bir şeye daha değinmek istiyorum. Star 1'e ve Magic Box'a bu muhteşem organizasyon için teşekkür etmek istiyorum. Bu arada çalışmalarım sürüyor. Ben de ülkemi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağım yurt dışında.
Hiç şüphe yok. Demek ki Ece Balamir bu yarışmaya katılmak için alınan, takılan, alınan, seçilen bir isimdi.
Evet.
Ama Londra'ya Aslıhan Koruyan adıyla gidiyoruz.
Evet. Evet.
İyi. Bu açıklamayı yaptığın iyi oldu. Laf aramızda ben biliyordum da hani senin ağzından seyircilerimiz de bilsinler diye. Siz nasılsınız? Defne Samyeli, o da mı değişik? Defne Samyeli.
Hayır, benim adım
Böyle bir Avrupa, dünya güzeli.
Bir kere ülkemi çok iyi tanıtmak istiyorum. Genelde maalesef tanınmıyor yurt dışında ülkemiz. Fakat şu sıralarda iyi tanınıyor ve turizm bakımından gerek ülkemizin doğal güzellikleri bakımından tanıtmak istiyorum.
<laughs>
Sadece ülkemi şu anda en iyi şekilde temsil etmeyi düşünüyorum.
Evet. Onu zaten öğrendim, evet.
Ve okulumu bitirmeyi düşünüyorum.
Aa, o çok önemli. Ne kadar kaldı?
Evet. İlk senem. Herhalde seneye aksayacak kayıt dondurma olayları olacak Kasım'da olduğu için yarışmam.
Evet.
Okulumu bitirmeyi düşünüyorum ve ileride laboratuvarımı açıp gen mühendisliğini sürdürmeyi düşünüyorum.
Evet. Sizin o gen mühendisliği konusunda görüşmüştük. Şimdi aklıma geldi.
Evet.
Korkmuyor musunuz? Üstün insan yaratma çabalarından falan gibi bir şeyler konuşmuştuk galiba, değil mi?
Evet. Evet.